Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? İşe niye gitmedin?
Geç kaldım baba.
Geç mi kaldı?
Evet baba, geç kaldım.
Ulan bir tane siktiri boktan işin var zaten, ona da geç kaldın. Yapman gereken tek şey zamanında orada olmak. Gerizekalı herif. İşine git, orada uyu. Alt tarafı oturuyorsun bütün gün olduğun yerde. Devletin parasını yiyorsun. Beceriksiz herif. Ne demek geç kaldım?
Baba!
Bağırma lan! Bağırma bana! Babana ne biçim bağırıyorsun sen? Utanmaz herif! Kimsin lan sen? Kimsin?
10 ver 7 vereyim biletini keseyim düğmeye basayım. 20 ver 16 vereyim biletini keseyim düğmeye basayım. 50 ver 46 vereyim biletini keseyim düğmeye basayım. Ben buyum baba. Gişe memuruyum.
Neredesin?
Uyuyakalmışım.
Saat 12 oldu be. 3 saat taktın bana.
Özür dilerim, kusura bakma. Beyaz bir araba geçti mi?
Ne?
Beyaz eski bir araba geçti mi?
Bak bir daha olmasın. Direkt Erol'u ararım. 3 saat taktın bana. 3 saat taktın bana. Ben de kendi keyfime göre takacağım sana. Ne hala be?
Antika beyaz bir araba geçti mi?
Ne hala be?